Biz çoluğumuzu çocuğumuzu gençlerimiz haftada bir geliyorlar, on beş günde bir geliyorlar. Gönderemiyoruz pikniğe. Neden? Piknikçiler geliyorlar, uygunsuz geziyorlar. Gönderemiyoruz. Biz istemiyoruz piknikçi falan gelmesinler.
Sabaha kadar müzik çalıyorlar, karşıda sabaha kadar kalıyorlar. Karşılarda biz rahatsız oluyoruz, evimiz burada.
Kardeşim biz de bahçeler eşimiz olmayınca gidemiyoruz. Bahçeler çekilip geliyorlar, biz korkuyoruz. İstemiyoruz, piknikçi istemiyoruz daha. Kısa bacakla köy içini geziyorlar. İçkiler içiyorlar buralarda, rahatsız oluyoruz biz. Çoluğumuz çocuğumuz gönderemiyoruz.
İstemiyoruz, deli. Biz giremiyoruz sakın ha. İstemiyoruz biz piknikçi.
Rahat bizim gençlerimiz güreli dolaşamıyor bizim kızımız, çoluğumuz, çocuğumuz.
İçki içiyorlar, şey yapıyorlar, kadınlarımız çıkamıyor köyün halka. Biz piknikçi istemiyoruz.
Güney Köyü'nden bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu Süleyman Koçyiğit nüfusunda. Ben bahçemde kendimin suları kana iki tane adam geldi. Kardeşim nereye gidiyorsunuz, buraya yasak değil mi dedim. Benim üzerime yordular. Geldi benim ayağım düştü, böyle iki tane adam bastırdılar. Çoluğumun çocuğumun yanında beni dövdüler. Biz bunlardan hepsinden şikayetçiyiz. Bizim bu piknik alanını köyümüz olaraktan köyümüze teslim olmasını rica ederim.
Şimdi ben e, tam eskiden geriden başlayayım. Şimdi benim ninem, ninelerimiz, dedelerimiz vardı. Biz buraya koyun eğiriyorduk. E, koyunlarımızı falan sağıyorduk. Burada piknikçilerden biz ne koyunumuzu eğirebildik oraya, ne getirebiliyoruz. Şimdi dağda benim koyunum. Getirip indirip koyunlarımızı falan sağamıyoruz. Hay, keçilerimizi sağamıyoruz. Ondan sonra e, şey yapıyorlar. Köpeklerimize şey ettir, şudur budur dökmüyor. Hiçbir çobanımız sorun hepsini isterse. Bir kimse hayvanını köpeğini götüremiyor. Ondan sonra e, geldik de köpeğimizi piknikçilerin yanından almaya kalktığımız zaman hayvan haklarını arıyorlar. Köpeklerimizi hayvanımızı götüremiyoruz. elli altmış tane koyunumu yedirdim. Benim çobanlarımın hepsi şahittir buna. Yani biz bunlardan çok rahatsızız. Ondan sonra bu e, meşelik ağzı dili olsa da söylese kuş yatağı oldu. Buralarda karı kız oynatmalar falan çok rahatsızız. Biz bu piknikçilerden çok rahatsızız. Dalları kırıyorlar, kavakları kırıyorlar, holta değneği yapıyorlar falan. Çok rahatsızız yani.
Üzerine vardığı zaman toz yapıyorsunuz. Şey yahu biz benim köyüm burası, ben nasıl koyunumu getiremeyeceğim? Derenin kenarından nasıl sulayamayacağım?
Vatandaşı Mustafa Tunç. Bu piknikçilerden senelerden beri bıktık. Yani bu bahçelerimize çoluk çocuk yani yanında bir erkeği olmadıktan sonra gidemiyor. Bahçelerde ottukları yerlere bakın. Bira şişeler dolu. Olta attıkları yerlerde oltalar içebilir, meyvelerin dallarını çatır çatır kırıyorlar. Yani bunlardan bıktık biz. Ya, çaresi kaymakama muhtarı gidiyor. Kaymakam mesele alanı biz buna karışamayız diyor. E, bu, ya karışamayız diyor ama mesela köy ne yapacak bunu? Akşam benim köyüm, köyün içinde evim teyip gübüdük gübüdük koyuyorlar. Kadın getiriyorlar, kadın oynatıyorlar buralarda dere kenarlarında. Akşamdan sonra yakalanlar. E bunlar köy, bunlardan bıktı. Aa böyle birimizin başına bela olmasın diye millet şey yapıyor. Bize ateş yakmak yasak diyorlar. Karakol geliyor, düt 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 bağıttırıyor, gidiyor. Cayır cayır ateş yakmış adam cızbız yapıyor. Et kokusundan köyün içinde durulmuyor. E, bu ateşi sönder demiyor. Köye mi yasak? Bunlara, bunlara serbest mi ya? Bunlar nedir? Bunlar dokunulmaz mı?
Güneyköy'ünden Saadettin Kara. Hem öfkeliyiz hem tepkiliyiz. Bu piknikçilerle yıllardır baş alamadık. Pislikten temizliyoruz. Heyetimiz akşamları, gündüzleri poşet dağıtıyor her gün. Akşamdan sonra traktörüyle çıkıyor, temizlik yapıyor. Yine de iyilik yaranamıyoruz. Çok öfkeliyiz ve tepkiliyiz. İstemiyoruz.
Benim ismim Ramazan Koç. Biz piknikçileri kesinlikle istemiyoruz. Bunlar her türlü pislik var, şeylik var. Nefret etti köy, hırsızlık var, uğursuzluk var. Akşamdan sonra her, herhangi bir yerlerden gelip kadın oynatma var. Bu köyün ne kadına, ne e, müziğe, ne hiçbir pisliğe ihtiyacı yok. He, her türlü ailelerimizi biz bahçelere gönderemiyoruz.
Ahlakımızı bo- şey bozuyor.
Şöyle bir durum var. Varıyorsun vatandaşa sen pislik yapıyorsun veyahut da şey yapıyorsun diyorsun. Ya kolluk kuvvetliyim diyor. Ya hastanede çalışıyorum diyor.
Kendini
Ya adliyede çalışıyorum diyor.
sen beni biliyor mu diyor.
Tabanca atıyor. Her türlü şeyi yapıyor. Evet. Niye böyle yaptı dediğin zaman bir de saklıyor. E sen benim kim olduğumu biliyor musun diyor. Yani bu nasıl çözülecek? Bu kaymakamlıkla mı çözülecek? Valilikle mi çözülecek? İçişleri Bakanlığı'na mı çözülecek? Bu konuyu çözmemiz gerekiyor.
Benim evim şurada girişte. Köyün girişinde saat on iki birden sonra piknikçiler geliyor karşı ateşi yakıyorlar. Kimisi içki içiyor, kimisi affedersin kara diyor. Çilek atıyorlar. Biz bunlardan rahatsızız. Devamlı.
on ikiden sonra on böyle bir ay kadar, sabaha kadar takır tıkır. Ondan sonra e, ne Güneyli'nin adı var. Aslında Güneyli değil. Bu gelenler yapıyor bunu. Yiyorlar, içiyorlar, çöpünü getirip senin giderken yolun üstüne atıp da gidiyor ya. Sen bunun işçisi mi ya? Hademesi mi? Adam çöp bidonuna çöpü at koymaya şey yapıyor, naz yapıyor ya. Vallahi yolun üstüne atıp da gidiyor.
Gelen piknikçileri her zaman görüyorum. Gelen piknikçiler e, affedersin mezarın yanındaki çeşmede banyo yapmaya kalkıyor. Kar oynatmaya kalkıyor. Ama ben şu cep telefonunu kullandığım için gördüğüm bu cep telefonunu fotoğraflarını çekemiyorum yani. Muhtara da telefonu aç açıp utandım yani. İyice ters anlaşılır diye utandım. Onun için ben bu köye biz kesinlikle piknikçi istemiyoruz yani.
doksan dokuz iki bin dokuz iki devre ben buranın muhtarıyım. Bu harmanlar benim zamanımda tabu oldu. Yani ziraate devredildi. Ziraatinmiş aslında. Otlak diye yazıldı buralar. Buralar e, tabulu diye öyle tabu diye devlet orman diye bir şey yok. Buralar otlak diye. Hatta ben buraları iki devre e, korudum hayvan yaymak için. E, ama bu iş piknikten çıktı yani. Ne yapsın, eğleniyorlar evvela bir şey demiyorduk. Fakat şimdi artık çok açtı. Kadınlarımız bahçelere gidemiyor. Vatandaş dışarıya çıkamıyor. E, sokağa çıkamıyor yani. Akşamdan sonra gelen her taraf her taraf karıştı ortalık. Pek iyi değil yani gidişat. Onun için biz bu işe karşıyız. Piknik de istemiyoruz, para da istemiyoruz, pul da istemiyoruz.
iki bin şey e, iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yirmi dört e, arası eski muhtarım, köyün eski muhtarıyım. Derneğin kurucusuyum. Giden Sayın e, Ali Çelik Valimiz buranın piknik alanları için bana dernek kur, buradan para al, buraya hizmet et dedi.
Hatırlıyor musun?
E, bu valimizin e, sözü üzerine, desteği üzerine biz buraya derneğimizi kurduk. Para aldık, üç beş kuruş para alıp buraya çöp bidonu, e, tuvalet yaptık. E, neyse bu çöp naylonu verdik adamlara. Temizliğini yaptık. Ama bu boyutunu aştı. Burada e, piknik amacıyla gelen adam fuhuştur, yani alkoldür, her türlü kötülükler yapmaya başladılar. Biz bağımıza bahçemize gidenimiz olmadı. Önceki arkadaşlarımızın söylediği gibi bir ihtiyarımızı dövdüler. on beş gün komada kaldı. Bizim ailecek biz sağa sola gidemiyoruz. Yani çoluğumuzu çocuğumuzu dışarı gönderemiyoruz. Bunun için biz burada kesin ve kesin piknik alanı olmasını, piknikçinin, piknikçi ve balıkçının gelmesini istemiyoruz.
Güneyköy Muhtarı Saffet Aydın. Güneyköy'ümüzde geçen hafta yaşadığımız bir malum olaydan dolayı e, buraların mesire alanı olmamasına rağmen piknik amaçlı gelen vatandaşlarımızdan bunlara hizmet için ücret talebinde bulunduğumuzda makbuz karşılığında tabii bir derneğimiz var. Derneğimizin bütün şeyleri resmidir. Gerekli idare amirlerimizin izni doğrultusunda yapıyorduk. Vatandaşlarla ücret konusunda bir tartışma yaşadık.
Ve bu kaostan ben kendim yara aldım. Kafamda beş dikiş var. Karşı tarafta bir yoğun bakımda yatmalar oldu. Ya bunlar doğru bir şey değil ama vatandaşımızın artık canına tak dedi köylümüzün. Köylümüz bahçesine gidemiyor. Resmi olarak piknik alanı olmasa da vatandaşlarımız geldiği için bizler de hüsama gösteriyorduk. E bunlar çöplerini bırakıp gidiyorlardı. Bunların çöp giderleri için bir ücret talebinde bulunuyorduk. Bunlara lavabo ihtiyaçlarını gidermek için çalışmalar yapıyorduk. Velhasıl kelam köylü vatandaşımız iyice artık rahatsız olmaya başladı. Sanki halk plajıymış gibi suya girmeler başladı. Evinin altında ışıklandırmalar, çadırlar vesaire bir pavyon haline geldi artık. Vatandaş iyice bu olaydan rahatsız oldu. Biz bu an, olaydan sonra köyümüze piknikçi istemiyoruz. Vatandaşımız bu konuda rahatsız. Bahçelerimize giremiyoruz. Kendimiz köylü olarak bahçemizde yani sopayı yiyen arkadaşlarımız var. Sopayı yiyen ihtiyarlarımız var. Biz bu iş çığırından çıktı. Bir an önce yetkililerimizin bu durumla ilgilenmesi istiyoruz.